Herkese merhaba. Adım Cansu. Cansu Tekin ben. Akdeniz Üniversitesi'nde çalışıyorum. Ee, araştırma görevlisiyim. Ayrıntıya çok teşekkür ederiz. Bu sempozyum hakikaten hep beraber bu geçinmek derdini konuşmamız açısından oldukça iyi oldu bu bir aradalık. Ben size bugün e, neoliberal kentin sürgünleri, gençler, emekçiler ve yaşlılar için derinleşen barınma krizinden birazcık bahsetmek istiyorum. Doktora tezim de tam da bu alanla ilgiliydi. Biraz onun üzerine koydum. Birazcık zaman geçti haliyle üstünden. Ama genellikle bu işte varoş, gecekondulu, kentin kötü bölgeleri ya da sefiller, kent hayatına uyum sağlayamayanlar, işte pislik yuvaları, belalılar, hırsızlar, suçlular, teröristler olarak adlandırılan yerlerden, yani aslında emekçilerin ve genellikle kent yoksullarının, mülksüzlerinin yaşadığı barınma krizinden sizlere bahsetmek istiyorum. Genellikle Türkiye'de baktığınız zaman bu tip bölgelerin, mekanların eğer tarihsel olarak izlerini çıkarırsanız kent yoksulluğunun da tarihsel olarak izlerini çıkardığınız mekanlar olduğunu göreceksiniz. Aslında başlangıçta buralar her zaman böyle değildi. Emek gücünün kentleştiği bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arasında buralar işçi yuvalarıydı. Sanayinin, kentin ihtiyaç duyduğu işçinin, emeğin buralardan karşılandığını görüyorsunuz. Ama zaman içerisinde ama yavaş yavaş insanlar buraya gelip kentin ihtiyaç duyduğu iş gücünü sağlarken bir barınma problemi vardı. Bu barınma problemini de kendine yardım stratejisiyle, yani gecekonduyla emekçiler çözdü. Dönem itibariyle baktığınız zaman gecekondu problemi ya da gecekonduların yapılması, ka- kamusal bir konut sağlanamaması görmezden gelindi emekçiler için. Çünkü dönemin iktisadi koşulları buna çok da izin vermiyordu. O zamana kadar buralar işçi sınıfının işte hani onurlu bir şekilde yaşadığı yerlerdi. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar. bin dokuz yüz seksene geldiğimizde artık neoliberalizm, e, kendisinin içinde bulunduğu birikim rejiminin bir sıkışması sonucunda kendini kentte yeniden var etmeye, bu birikim rejimini kentte kendisiyle aşmaya çalıştı ve kenti kendisine bir araç haline getirdi. Böyle olduğu zaman ne oldu? Eskiden işçi yuvaları dediğimiz işçilerin, kent mülksüzlerinin yaşadığı yerler zaman içerisinde sermayenin medya kanalları eliyle buralara varoş denildi. İşte varoştan yayılan pislik kokuları konuşuldu ya da işte terörle olan ilişkisi konuşuldu, değil mi? Bu mahalleler ve hapishaneler arasında bir koridor oluşturulmaya başladı medya eliyle. Yani buralarda yaşamak aleni bir şekilde utanç haline getirildi ve doğrudan suçlu sayılmanıza neden olacak bir algı yaratılmaya başlandı. Kent politikalarındaki neoliberal dönüşümle aslında kent bambaşka bir anlama kavuştu dediğim gibi. Artık yaşayanlara değil, sermayeye hizmet eder bir konuma getirildi kent. Ve bu işçi yuvaları kent merkezlerinde çok kalmaya başlamıştı. Dolayısıyla buranın da rant değeri arttı ve buradan insanların uzaklaştırılması ve sıhhi olduğu iddiasıyla kapalı konut sistemine geçilmesi gerekliliği ve böylelikle de sermayenin içine düştüğü birikim krizinden çıkması hedeflendi.
Bugün barınma krizinin geldiği yer yalnızca bir mekansızlık krizi değil aslında. Aynı zamanda sınıfsal, kuşaksal ve toplumsal cinsiyete dayalı eşitsizliklerin çok ciddi bir şekilde gözlemlendiği bir alan bakıldığında. Buradaki bu krizden hareket, bu krizden herkes etkileniyor gibi görünse de aslında bazı gruplar için barınma sorunu yalnızca bir konut eksikliğini değil, yaşamın her alanına yayılan bir güvencesizlik, dışlanma ve görünmezlik biçimini alıyor. Bu sunumda ben sizlere neoliberal, bu sunumda ben sizlere barınma krizinin neoliberal kentleşme süreçleriyle beraber aslında farklı grupları nasıl etkilediğini anlatmaya çalışacağım. Ben üç tane odak grup belirledim. Gençler, emekçiler ve yaşlılar olarak. Bu gençler, emekçiler ve yaşlılar aslında piyasalaşan barınma rejiminde kendilerini idame ettirmek, hayatlarını idame ettirebilmek için birçok şeye katlanmak zorunda, zorunda kalıyorlar ve bunun kendisinin ürettiği bu yapısal şiddete doğrudan maruz kalan üç temel grup olduğunu düşünüyorum. Düşük ücretli emek piyasasında süregiden bozulma, sosyal güvenlik ağının daralması ve sınıfsal işsizliğin kes-, keskinleşmesi bu kentsel yapısal şiddetin esas nedenleri arasında. Ama bunlara başlamadan önce, bu grupları incelemeye başlamadan önce barınma konusundaki olan pozisyonumu bir belirlemek istiyorum. Ben barınma hakkına salt bir binada yaşamak olarak, dört duvarı olan bir yerde yaşamak olarak pek bakmıyorum açıkçası. Daha kompleks ele alınması gerektiğini düşünüyorum barınma krizinin. Bu bağlamda da aslında konutun sadece soğuktan koruyan, bir güvenlik sağlayan, işte aile ilişkilerinin veya işte kendinizle baş başa kaldığınız bir yer örüntüsü, kaba düz mekansal bir anlayıştan daha ziyade ben daha çok sosyal ve psikolojik etkileriyle beraber iktisadi ve kültürel etmenlerle birleştirilen bir mekansal, e, olgu olarak almak istiyorum barınmayı. Bu da aslına baktığınız zaman iktisadi ve politik şiddetten sığınılan, mahallelerdeki dayanışmanın ve komşuluk ağlarının olduğu ve kolektif yaşamın fa-, kolektif yaşamın farklı deneyim imkanlarının sunulduğu bir yuva olarak ele alınması gerektiğini söylüyorum. Barınma hakkı bin dokuz yüz kırk sekiz tarihli Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yirmi beşinci maddesinde zaten tanındı. Bu artık çok ezber bir bilgi. İnsan onuruna yaraşır bir barınma tanımlanmıştı. bin dokuz yüz altmış altı yılında da Ekonomik Sosyal Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nde de devletlere bu konuda yükümlülükler verilmişti. Şimdi gelin hep beraber şeye bakalım. Devletler en azından Türkiye'de bu konudaki yükümlülüğünü ne kadar yerine getirebiliyor? Bu üç grup açısından inceleyelim. Ama dediğim gibi barınma krizini sadece kaba mekansal bir yaklaşımın da ötesine geçmeye çalışalım. İlk grubumuz benim için gençleri belirledim. Gençler, e, bu prekaryalaşma ve barınma krizinin altında sınıfsal işsizliğin keskinleşmesinde çok ön plana çıkan bir grup. Ee, üniversite öğrencilerinin özellikle de barınma krizi hakkında pek çoğumuzun bilgisi var. Zaten medyada çok yansımış bir kriz bu. Barınamıyoruz hareketiyle oldukça gündemdelerdi. Şimdi bu öğrenci evi kültürünün ve dayanışmasının nasıl nostaljik hale geldiğini birazcık daha iktisadi politikalarla, ekonomi politik bir yerden falan incelemeye çalışalım. Neoliberal kapitalizmin Aslında Anadolu sermayesiyle olan ilişkisini üniversite öğrencilerinin barınma krizi üzerinden çok net bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. Özellikle Anadolu'da iki bin sonrasında ve iki bin altı sonrasında da hız kazanan her ile bir üniversite söylemi var ve bu üniversite söylemiyle birlikte açılan yeni üniversiteler var küçük Anadolu kentlerinde. Dolayısıyla bu üniversiteler aracılığıyla bir kentleşmenin hedeflendiğini görüyoruz ve bu kentleşmenin sadece üniversite açılarak yapılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bir barınma, kent hakkı, kamusal alan, kültürel karşılaşma mekanlarının yeterli sorgulanmadan birçok üniversitenin buralara açıldığını görüyoruz. Kaynar ve Parlak bir çalışma yapmış, meclis, e, konuşmalarını incelemişler. Meclis kürsüsünden bu küçük Anadolu kentlerinden seçilen milletvekillerinin sürekli ve daimi olarak çok uzun süre buralara üniversite açılması gerekliliğini söylediklerini tespit etmişler. Ve bu illerimizin üniversite açmaya yeterli kültürel karşılaşma olanaklarına, barınma olanaklarına üniversite öğrencileri için sahip olduğunu falan iddia etmişler. Gerek, gerekli koşulları sağladıklarını söylerlerken de meclisten şunu söylemiş milletvekilleri gerekli koşullar olarak ildeki esnafın, derneklerin, vakıfların, yöre halkının, yaşayanların üniversite açılması talebi yeterlidir, buraya üniversite açılmalıdır demişler. Baktığınızda aslında burada Anadolu sermayesinin içine düştüğü birikim krizinin üniversitenin tüm bileşenleriyle buraya gelerek barınma krizinden, birikim krizini aşmaya çalıştığını görüyorsunuz. Şöyle şeyler geçmiş örneğin. Ee, bu işte hani üniversitelerin açılmasıyla ilgili. Anadolu'ya Oxford olmuş Amasya, Batman halkını mutlu edecek Batman Petrol Üniversitesi, üniversite için biçilmiş kaftan olan Kırklareli gibi konuşmalar yapılmış. Buradaki esas hedefin baktığınızda öğrencinin artık bir tüketici olarak bu kentlere gelerek Anadolu'nun içinde bulunduğu bu sermaye birikim krizini aşmasının hedeflenmesi ve böylelikle de üniversitenin de tüm bileşenleriyle, sanayi ortaklığı projeleriyle, TÜBİTAK verdiği desteklerle, milyonluk projelerle buradaki sermayeyi bir hareketlendirmeye, buralara böyle bir hani destek atmaya çalıştığını görüyoruz. Hele bir üniversite programı ile Anadolu şehirlerindeki çoğu öğrencinin durumu ise birazcık yakından bakmayı gerektiriyor. Çünkü öğrenimini finanse etmek yerine çalışan birçok üniversite öğrencisi var artık. Barınma kriziyle birleşen öğrencilik haline baktığımızda ilk etapta bizim dikkatimizi, gözümüzü çevirmemiz gereken yer yurtlar. Yurtlara dair Genç, Gençlik ve Sosyal Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yaptığı çalışmaları inceledim. Ama hani tam net bir sayıda hani e, söylemek mümkün değil. Çünkü basın toplantılarında başka bir şey söylüyorlar. Faaliyet raporlarında başka bir şey açıklanıyor. iki bin yirmi altı hedeflerine başka rakamlar yazılmış. Ama ortalama olarak dokuz yüz elli altı bin beş yüz otuz dokuz yatak kapasitesi gibi bir böyle sürekli tekrarlanan bir rakam buldum. iki bin yirmi altı yılına kadar da her yıl e, otuz bin otuz bin artırılarak yurtların kapasitesinin arttırılması hedeflenmiş. Şimdi buradaki pozisyonumuzu tekrar hatırlamakta fayda var. Barınma dediğimiz şey sadece dört duvardan oluşan bir barınma stratejisiyle çözülecek bir şey değil. Kaldı ki her gün medyada, haberlerde şunu da görüyoruz. Yurtlardaki temizlik sorunu, sıcak su sorunu, değil mi? Ee, ya da asansör kazaları, işte yurda giriş çıkış saatlerinin özellikle de kadın öğrenciler için çok ciddi bir denetim unsuru olarak uygulanması gibi.
Şimdi yurtlarda zaten kapasite az, çok az öğrenci yurtlarda konaklayabiliyor. Bunun dışında ev kiralaması gerekiyor. Ama şimdi baktığımız için baktığımız zaman bu ev kiralamak için de bir kredi burs olanaklarının yeterliliğine de bakmamız gerekiyor. Bugün lisans öğrencilerinin üç bin, yüksek lisans öğrencilerinin altı bin, doktora için ise dokuz bin lira olarak kredi yurt, kredi burs imkanları belirlenmiş durumda. Birçok öğrenciye kredi çıktığını söylememe bile gerek yok. Öğrencime sordum, dört kişilik yurt odasında işte kan-, konaklamak için sekiz yüz elli lira vermesi gerekiyor. üç bin lira kredisi var haliyle. Şimdi burada birçok öğrencinin artık kentlerdeki hizmet kolunda çalışmaya başladığını görüyorsunuz. Kuryelik, garsonluk, reyon düzenleme gibi işler yapmaya başlamışlar ve bu işlerin kendisi de mesaiye açık işler olduğu için yurda giriş çıkış saatleri yine tehlikeye giriyor. Birçok kez yurda girişinizi ihlal ettiğiniz zaman yurttan atılmanız söz konusu oluyor. Haliyle de baktığınız zaman bu durumda geç saatte biten mesaileri için yurttan atılma tehlikesini barındırıyor. Bir evde barınmak için çalışması gerekiyor. E, masraf kalemi arttıkça daha çok çalışması gerekiyor. Daha çok çalışması başladıktan sonra da okuldaki dersleri, üniversite eğitimini, e, birazcık daha hani zaman ayırması bakımından azaltması gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki baktığımız zaman bu neoliberalizmin, e, ilk elden iddiası, kendisi neoliberal kapitalizmin ilk elden iddiası şeydi, beşeri sermaye yaklaşımıydı. Neydi? Hepimiz çok iyi eğitim alacağız ve çok güzel işte eğitimimize uygun piyasada iş bulacağız ve böylelikle o işsizlik problemi çözülecek gibi bir iddiası vardı. Bugün baktığımız yerde artık eğitim ve emek piyasası arasındaki zaten beşeri sermaye yaklaşımının kurmuş olduğu bu ilişkinin tamamen boşa düştüğünü görüyoruz. Çünkü rakamlar çok çok açık burada. iki bin yirmi üç enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın yayınladığı verilere, verilere göre istihdamdakilerin yaklaşık yüzde ellisi asgari ücret ve altında çalışıyor. Aynı zamanda pek çok üniversite mezunu eğitim aldığı alandan farklı veya daha az vasıf gerektiren işlerde çalışıyor. Haliyle üniversite öğrencilerinin üniversite eğitimi almak için yaşadıkları, katlandıkları külfetle karşılığını aldıkları bağ arasında bir kopuş meydana gelmiş durumda. Birçok üniversite öğrencisi, eee, diyor ki eğer üniversite eğitimini hani bu şekilde işsizlikle yüzleşeceğini kabullendikten sonra üniversiteden ayrılma oranları artmış durumda ve daha da kritiği, yurt çıkmaması durumunda üniversiteye kayıt olma, kaydını dondurma oranları artmış durumda ki yüzde on yedi oranında. Daha da şeyini verelim. Yükseköğretim mezunları arasındaki istihdam oranı yüzde yetmiş beş nokta beş, yani her dört üniversite, ö, ö, şey, her, her, e, üniversite mezunlarının yüzde yirmi beşi işsiz. Her üçü, üç işsizden de birisi üniversite mezunu durumda. Dolayısıyla da aslında bu yaklaşımın üniversite öğrencileri üzerinde sürekli olarak bir baskı üretmeye başladığını görüyorsunuz. Eğitim ve barınma arasında bir karşıt ilişki kuruluyor. Eğer eğitim almak istiyorsan çalışmak zorundasın, barınmak zorundasın ama bunları yaptığın zamanda da üniversite hayatına devam edemiyorsun gibi bir karşıtlık kurulmuş durumda. Emekçiler açısından birazcık barınma krizine bakalım istiyorum. Bir su içeyim.
Şimdi emekçiler açısından barınma krizine baktığımız zaman yoksulluğun daim olarak kentte saçılmaya çalışıldığını görüyorsunuz. Bir yerde toplanmasının önünde, eee, geçirmeye çalışılıyor veya oranın işte zaman içerisinde rant değeri artıyor ve kentsel dönüşüme giriyor. Kentsel dönüşüm politikalarının yoğunlaştığı son yirmi yılda Türkiye'de emekçi sınıfların kent içindeki barınma pratikleri radikal bir şekilde dönüştü. Mekansal bir yer değiştirmeyi değil, aynı zamanda işçi sınıfının gündelik yaşamındaki güvencesizliğinin ve kırılganlığının da arttığını gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla barınma artık bir hak olarak olmaktan çıkma, bir barınma hakkı olmaktan ç- çıkıp daha çok konut bir yatırım aracına dönüştürüldü ve bu konut politikalarında da aslına bakarsanız krediye dayalı konut politikalarına geçildiği için düşük gelirli, yani yoksullar, krediye ulaşma imkanı olmayan yoksullar kredi piyasalarından dışlandığı için daha fazla mülksüzleşme ve daha fazla kırılgan hale getirilmek durumunda kaldılar. E, zaman içerisinde de kiracılık tabii ki arttı. Şimdi TOKİ diyeceksiniz, kentsel dönüşüm projeleri ve TOKİ, aslında TOKİ'nin amacı ne? Sosyal konut yapma amacı, düşük gelirli hanelere yönelik bir konut üretim aracı değil mi TOKİ? Şimdi baktığımız zaman TOKİ'nin son işte, e, iki bin yirmi üç yılı itibariyle TOKİ'nin tamamladığı projelerin yalnızca yüzde on üçü alt gelir grubuna olarak yapılmış olan projeler. Yani TOKİ artık daha çok orta ve orta üst gelir grubuna yönelik olarak proje tamamladığını söyleyebiliriz. Barınma güvencesizliği artık sadece konutsuz kalmayla alakalı değil. İlk başta da söylediğim gibi o dayanışma mekanizmalarından da yoksun kalma ve daha kırıl-, kırılgan hale gelmeyle alakalı birazcık daha. Mekansal istikrarsızlık, işçi sınıfının yalnızca maddi değil, aynı zamanda sosyal ve psikolojik bir çözülmesini de beraberinde getirdiğini söylememiz gerekiyor. Ve dahası yoksulların yoğunlaştığı bu mekanlar sürekli olarak kriminalize ediliyor ve to-, kent alanında bir simgesel dışlanmaya maruz kalıyorlar. Aa, sen Çinçin'de mi oturuyorsun mesela, değil mi? Çinçinli misin? Çinçinli şöyle görünür. Çinçin'den örnek vermemin nedeni doktora tezimi orada yapmış olmam nedeniyle. Dolayısıyla bir, sürekli bir ileri marjinalleşme, daha da marjinalleştirme, yoksulluğu daha da marjinalleştirme haline, e, hapsediliyor. Ve yoksulların mekan, e, barındıkları bu mekanlar, kent mekanları zaman içerisinde, e, hizmetlere erişimde, kamusal hizmetlere erişimde, altyapı hizmetlerine erişimde, istihdam ve sosyal sermaye alanlarındaki birikimli dışlanmalarını beraberinde getirmeye başlıyor. Bugün özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde barınma krizi işçi sınıfının kentin merkezlerinden dışlayan mekansal politikalarla derinleştiriliyor. İstanbul'da iki bin yirmi dört yılı itibariyle ortalama kira bedeli yirmi yedi bin liraymış. Endeksa'dan aldım bunu. Asgari ücretimiz yirmi iki bin yüz dört lira. Yine aynı şehirde İstanbul'da Esenyurt, Sancaktepe ve Sultanbeyli gibi ilçeler barınma güvencesizliğinin mekansal olarak yoğunlaştığı bölgeler haline geliyor. Ve bu bölgeler için sürekli olarak simgesel bir şiddet ve kriminalleştirme üretiliyor. Dolayısıyla bu yapılan söylem, medya eliyle de çoğaltılan bu söylem kentsel dışlanmayı meşrulaştırıyor ve bir süre sonra yoksulların yoksulluğunu kader gibi algılamasına ve daha edilgen kılınmasına neden oluyor.
Kentsel dönüşüm pro-, e, politikalarından birazcık bahsettim. Ama tüm bu dinamiklerin sadece mekansal değil, aynı zamanda kurumsal ve siyasal bir dışlanmayı da işaret ettiğini daima olarak aklımızda tutmamız gerekiyor. Barınma hakkı bir ayrıcalığa dönüşmüş durumda yavaş yavaş bu kredilerle beraber. Barınma hakkı bir ayrıcalık olmamalı, sosyal, e, bir korumadır. Barınma güvencesizliği derinleştirilmelidir diyebilirim. Dolayısıyla yoksullar için sürekli olarak, e, karşılayabilecekleri, kiraların daha düşük olduğu bu bölgelere yönlendirilmeleri onların bir kapatılma haline de neden olduğunu söylememiz gerekiyor. Üçüncü grubumuz yaşlılar. Yaşlılar üzerinde durmamızın nedeni Aziz Çelik Hoca çok daha detaylı anlatacaktır. O yüzden ben burayı çok çok kısa anlatacağım ve şu an üzerinde çalıştığım bir projeden, bir işte makale çalışmasından bahsederek, e, birazcık, e, devam etmek istiyorum. Yaşlıların barınma krizi benim gözüme şöyle görünüyor açıkçası. Ee, bir gün Antalya'da yaşıyorum ben. Antalya'da hava çok sıcak. Yaz günü gece eve dönerken bir dükkanın kapısının açık olduğunu gördüm. İçeriye baktığımda yaşlı bir amca, e, orada yatıyordu. Yani yatak var, televizyonu var, kapısı açık. Bir de tuvaleti var. Bir dükkanın deposu aslına baktığınızda. Benim o akşam gerçekten gözüm açıldı ve Antalya'da şunu gözlemlemeye başladım. Bir sürü dükkan depo ev diyeceğim ben bunun tanımına, makalesini yazdığım zaman. Bir sürü dükkan depo ev görebiliyorsunuz ve bu dükkan depo evlerde yaşayanlar yaşlılar, yani emekliler. Eee, veya işte tek başına yaşayan böyle çok hani ileri yaşlı diyeyim kadınlar da yine buralarda çok fazla görmeye başladım. Bu aynı zamanda bize neden yaşlıların buraya, beni, beni en azından şöyle düşündürdü. Neden yaşlılar buralarda yaşamayı tercih ediyorlar? Ve sonrasında biraz baktığım zaman aslında sosyal güvenlik sisteminde iki bin yılında ve iki bin sekiz yıllarında yapılan değişiklikler nedeniyle ve bugünkü emeklinin, emekli aylıklarının ciddi anlamda, reel anlamda düşmüş olması ve bir konut kiralamaya yetmemesiyle alakalı olduğunu gözlemledim. Çünkü dükkan kiraları çok daha uygun. Küçücük bir oda, beş metrekarelik bir odadan bahsediyorum. O kapının açık olmasının nedeni de Antalya çok sıcak ve içeride bir klima yok. Mecburen kapıyı açıyorsunuz. Dolayısıyla bu iki bin, iki bin sekiz yılında yapılan emekli aylıklarının hesaplanmasına dair olan değişiklikler emeklilerin artık bir konut kiralayabilmesinin önüne geçer nitelikte. Buna ilişkin şöyle hani o hesaplamalara ilişkin ciddi böyle bir sürü hesap var, bir sürü karmakarışık yasa şeyi var. Ama bunlardan bahsetmeyeceğim. Daha çok şundan şöyle bir rakam üzerinden daha kısa bahsetmek daha mantıklı gibi geliyor bana şu an için. yirmi üç yıl önce asgari ücretin yüzde yüz kırk altı oranı üzerinde olan en düşük emekli aylığı iki bin yirmi beş itibariyle asgari ücretin yüzde otuz dört nokta elli dört altına düşmüş durumda. İstanbul Planlama Ajansı'nın verilerine göre İstanbul'da yaşlılık ve emeklilik aylığına hak kazanmış vatandaşların yüzde yirmi sekiz nokta dördü resmi olarak çalışmaya de devam ediyor. Her iki E Y T'liden biri mutlaka çalışmaya devam ediyor. Hadi bir de İstanbul'da diyelim ki bir konut almaya çalışalım emekli aylıklarımızla. yüz metrekarelik bir konut almak için yaklaşık dört yüz altmış ay boyunca otuz sekiz nokta üç yıl. otuz sekiz nokta üç yıl boyunca emekli aylığınızı biriktirmeniz gerekiyor.
Eee, tabii ki bir de şey var, iki bin on beş iki bin yirmi üç yılları arasında O E C D verilerine göre dokuz yıllık dönemde Türkiye'de kiralar yüzde beş yüz beş artmış durumda. Türkiye'de kiralık konutların metrekare cinsinden birim kiya-, kira fiyatı son beş yıllık süreçte de yüzde yedi yüz seksen altı oranında artmış durumda. Ben yine bunu Endeksa'dan aldım. iki bin yirmi dört yılı Ocak itibariyle Türkiye genelinde yüz metrekarelik bir evin ortalama kira bedeli on dört bin dört yüz doksan üç lira. Şimdi birazcık bu gelecek projeksiyonumuzu tekrar düşünelim. Emekli aylıklarındaki bu işte yapılan yasal değişikliklerle, Sosyal Güvenlik Kurum, Sosyal Güvenlik Kanunu'ndaki yapılan yapısal değişikliklerle bu dükkan evde yaşamak sadece bir azınlığa ait bir durum olmaktan çıkacak. Ben hepimizin zaman içerisinde bu beş metrekarelik dükkan depo evlerde yaşamaya başlayacağımızı öngörüyorum. Çünkü reel ücretlerdeki bu keskin düşüş, sosyal güvenlik sistemindeki açılan delikler hepimizi günün sonunda bu beş metrekarelik alanlara doğru götürecek. Özel, özellikle de gençler arasındaki mülk edinmenin veya mülkiyet sahibi olmanın, bir ev sahibi olabilmenin, başını sokacak bir ev sahibi olabilmenin bir hayal olduğu döneme geçmiş durumdayız. Zaten gençler arasında işsizlik çok fazla. E zaten hani piyasada bir sürü dengesizlik ve krizle boğuşuluyor. Haliyle pek çoğumuz için dükkan evler dediğimiz şey, dükkan depo evler dediğim şey en azından yeni gerçekliğimiz olacak. Birkaç yıl sonra bütün kentlerde çok daha sert bir şekilde görmeye başlayacağız. Bence buradan çıkınca siz de dikkat edin. Evinize giderken muhtemelen göreceksiniz ve daha önce fark etmemişsinizdir. Hele ki İstanbul'da eminim çok daha yoğun gözlemleyeceksinizdir. Antalya'da gözlemlememin nedeni de barınma krizinden çok hani etkilenen kentlerden birisiydi. Antalya'daki kiralar falan da çok arttı. E, dolayısıyla da bu barınma krizinin de-, derinleştiği her yerde bu tip, e, barınma biçimlerini görmeye başlayacağımızı söyleyebilirim. Şimdi ne dedik? Eee, birazcık böyle hani bir sonuç kısmına geçmek istiyorum artık. Bu sunumda ben kuşaklar arası bir barınma tablosu ortaya çıkarmaya çalıştım sizlere. Bugün Türkiye'de sadece belirli bir grubun değil, farklı yaş, gelir, toplumsal konulara sahip gruplar ortak bir barınma krizinde. Hepimiz birleşiyoruz. Kiraların artışı, mülkiyete erişimin zorlaşması, sosyal konut üretiminin neredeyse durma noktasına gelmesi, barınma güvencesizliğiyle tüm hepimizi karşı karşıya bırakmış durumda. Bu durum ekonomik bir problem değil, aynı zamanda kent hakkının ve sosyal kent yurttaşlığının da aşındığı yapısal bir dönüşüme artık işaret ediyor. Ee, bu konuda barınma krizi yalnızca tası-, bireylerin tasarruf yetersizliği veya gelirlerinin düşüklüğü gibi nedenlerle açıklamak yapısal eşitsizlikleri görmezden gelmemize neden oluyor. Dolayısıyla Türkiye'de bugün barınma krizi neoliberal kentleşmenin, sosyal devletin tavsiyesinin ve sermaye odaklı konut politikalarının doğrudan bir sonucu olarak elimizde duruyor, önümüzde duruyor hepimizin.
Bu nedenle barınma krizine karşı verilecek mücadele yalnızca teknik değil, siyasal bir mücadeledir. Kamusal konut, konut talebi, piyasa dışı barınma çözümleri ve yeriden edilmeye karşı direniş, kent hakkı mücadelesinin temel gündemleri arasındaki yerini almak zorunda ve hepimiz aslında o çocukluk anılarımızın olduğu, aile evlerimizin olduğu mahallelerimizi geri kazanmak zorundayız. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.